Zaten bu dünya hayatı insanlar için çocukluk çağını çıkın. Uykuda geçirdiğiniz zamanları da çıkın. Bunun dışında geri kalan bütün süre boyunca hiç kesilmeyen bir sınavdır. Yani diyelim ki ortalama on iki yaşından kaç yaşında öldünüz? Diyelim ki yetmiş yaşında. yetmiş yaşına varıncaya kadar elli sekiz sene boyunca düzenli olarak ve kesintisiz olarak imtihan halindeyizdir. Uykuda geçirdiğimiz süreler hariç. Bu imtihan da arkadaşlar iki boyutta ilerler. Ya belalarla, musibetlerle, sıkıntılarla imtihan ya da nimetlerle, lütuflarla, nefsin hoşuna giden şeylerle imtihan. Halbuki bunların ikisi de imtihandır. Hoşuna giden şeyleri nefis imtihan gibi algılamaya eğilimli değildir. Yani bunun için bilinçli olarak onun böyle olduğunu ona öğretilmesi, dışarıdan zerk edilmesi gerekir.